Hadi şimdi öğrendiklerimizi pratiğe dökelim ve bir tripod seçelim. Ben kendi ekipmanımı baz alacağım. Ona göre bir tripod seçeceğim. Yani kendime bir tripod baktığımı düşünüyorum. Öncelikle kameramın markası Sony. Ben Sony kullanıyorum. Buradan kameramın özelliklerine giriyorum ve ağırlığını öğreneceğim. En alt kısımlarda yazar genellikle. Boyut ve ağırlık yaklaşık altı yüz altmış beş gram. Cebimde bir altı yüz altmış beş gramım var. En ağır lensim yetmiş iki yüz. Bunun ağırlığına bakacağım. Özellikler ve teknik niteliklere geldim. Tüm özellikler. bin dört yüz seksen gram okudum orada. Tekrar bakacağım. bin dört yüz seksen gram. Elimde şu an iki kilogram var. Bir de flash'ımın bindiğini düşünürsek flash'ıma bakacağım. beş yüz otuz gramda bu. Yani iki buçuk kilogramlık bir ekipmanım söz konusu. En ağır durumunda. Aksesuarlarını şusunu busunu falan düşünürsek yaklaşık üç kilo diyelim. Yani benim iki ile çarptığımızda altı kilogramlık yük taşıyabilen bir tripoda ihtiyacım var. Böyle bir tripod benim işimi görecektir. Burada ben üç farklı markayı baz alacağım. Herhangi içlerinden herhangi birini öne çıkarmamak adına. Hepsi de iyi markalar. Bunlara bakabilirsiniz veya listedeki diğer markalara da bakabilirsiniz. Birincisi Manfrotto. Product'lardan geldim. Tripodları seçtim. Discover More. Buradan e, ihtiyacıma uygun bir tripod bakacağım. En az altı kilo taşıması lazım. Boyum benim bir seksen beş kadar. Yani bir altmışlık bir tripoda ihtiyacım var. E, bu benim en azından boyuma gelecek. Kamerayı taktığım zaman rahat bir şekilde kullanacağım. Aynı zamanda da katlandığı zaman küçük olması gerekiyor. Çünkü çok seyahat ediyorum. Arka Swiss olursa iyi olur. Çünkü biliyorsunuz arka Swiss standardında farklı aksesuarlar kullanabiliyoruz. Başka markaların ürettiği L bracket gibi. Bu özellikleri taşıyan bir tripod bakacağım. Ağırlık olarak çok seyahat ettiğim için yine karbon fiber düşüneceğim. Çünkü daha az ağırlığı var. Buradan tripodlarıma bakıyorum. Daha fazla yükle dedim. Alüminyum var.
Karbon fiberler başladı. Şimdi karbon fiberlere bakacağım. Be Free Advanced Carbon Fiber Travel Tripod. Benim için uygun. Travel e, dediği için büyük ihtimalle katlandığında küçük olacaktır. Aynı zamanda karbon fiber özelliği de var. Gireceğim özelliklerine. Geldim. bir nokta yirmi beş kilogram gayet iyi benim için. Minimum katlanır boyutu kırk bir santim. Uygun bir boyut. dört bölümlü e, bacağı var. Yine çevirmeli, açılan kapanan ki ben öylesini daha çok tercih ediyorum. Buradan fotoğraflarına bakacağım. Gayet güzel bir tripod. Benim işimi hayli hayli görecektir. Üst seviye zaten. Ne kadar ağırlık taşıdığına da bakalım. Teknik özellikler dedik. Geldik. Burada bütün teknik özellikleri yer alıyor. Maksimum yükseklik bir elli. Ee, maksimum yüksekliği bir elli. Kafa dahil mi bu tripoda? Ona bakacağım. Kafa dahil. Ee, bir elli üç aşağı beş yukarı kurtarabilir. Hemen geldim. sekiz kilogram taşıyor. Yani benim e, ihtiyacıma hayli hayli yeterli. Bu tripod benim için uygun. Eğer e, daha hafif bir ekipmanım olsaydı ona göre bir tercih yapabilirdim. E, üst düzey ekipmanlar kullandığınızda tabii ki tripodunuzun da e, üst düzey olmasını bekliyoruz özellikle. Çünkü neden? İşin içinde güvenlik durumu söz konusu. E, burada zaten Be Free Advanced Carbon Fiber Tripod. Bunu belirledim. Gözüme kestirdim. Selecting'e geldim. Product'tan Pro Range var. Profesyonel ekipmanı. Burada özellikleri var. Leo iki sıfır Tripod Kit. Ee, bakıyorum maksimum bir kırk yedi. Uygun. Kullanılabilir. bir elli bire kadar e, yükseliyor. üç nokta otuz yedi buçuk santim. Kapalı boyutu. Gayet iyi.
bir nokta elli kilogram ağırlığı, total ağırlığı bir nokta seksen beş kilogram kafayla beraber. Uygun. on kilogram taşıyabiliyor. Ee, seksen derecede, seksen derece açıda. Gayet kullanılabilir. Ee, benim için yeterli. Tercih edebileceğim tripodlardan bir tanesi bu olabilir. Vanguard'a geldim. Tripodlara geldim. Burada yine karbon fiber ve, e, katlandığında portatif bir şekilde, e, saklayabileceğimiz bir tripoda ihtiyacım var. Bakıyorum. V O iki Go gayet güzel. Özelliklerine geldim. Metrik. Bazıları, e, Amerika menşeili olduğu için, e, emperyal ölçüler kullanıyor. Biz metrikten bakacağız. otuz iki buçuk santim katlandığında gayet iyi. Ball head kafa var. Top kafası. E, load kapasitesi dört nokta dört kilogram. Bu benim için yeterli değil açıkçası. Demek ki, e, benim işimi görmeyecek. Maksimum yükseklik elli altı buçuk inç. elli altı buçuk inç iki buçukla çarpmamız lazım. Yaklaşık bir altmışa denk geliyor. Ama, e, taşıma olarak açıkçası beni tatmin etmedi. Benim işime yaramayacak bu tripod. Bunun daha üst bir modeli varsa o olabilir. Bir üst modeli var burada. Ona geldik. sekiz kilogram taşıyor. Özelliklerine baktığım zaman. Geldim. Yukarıdan yine metrik diyelim. sekiz kilogram taşıyor. Ee, bir buçuk metre yüksekliği var. Fena değil. İşimi görecek bir tripod. Bunları, e, Türk sitelerinden aratıyorum. Açıkçası ben bu işlemi daha çok, e, online, e, alışveriş sitelerinden yapıyorum. E, ama burada hani reklam olmaması açısından kendi sitelerinden gösterdim.
E, siz online alışveriş sitelerine girip e, bütçeniz dahilindeki ürünlerdeki özellikleri inceleyebilirsiniz. Mutlaka şey yapın, o özelliklere girdiğiniz zaman yine bir internet sitesinden kontrol edin. Çünkü bazen yanlış yazılabiliyor. Bunlara muhakkak dikkat etmeniz lazım. Mesela hemen buradan geldik. Burada bütün özellikleri mevcut. Mesela maksimum yükseklik orta direk düşükken yüz yirmi yedi santim. Bu çok azmış. Bu benim işimi görmüyor şu an. Benim işimi görecek tripodun orta direk açılmadan yaklaşık bir elli bir altmış kadar e, uzaması gerekiyor. Seçeneğimi ona göre e, yapacağım. Eğer kit almazsanız yapacağınız şey tripodu ayrı, kafayı ayrı değerlendirmek. E, bu da bir tercih. Ben daha çok e, seyahat tripodları kullandığım için kitleri tercih ediyorum. Ama sizler e, kafayla tripodu ayrı ayrı satın alabilirsiniz. Eğer özel ilgilendiğiniz bir alan varsa, mesela makro gibi. E, seçenek şeklimiz bu. Umarım faydası olur. E, böyle tripod seçtiğiniz zaman aldanmazsınız ve uzun yıllar kullanırsınız. Buradan fotoğraf üzerine, fotoğraf işlemi üzerine ve fotoğraf ekipmanları üzerine videolar çekip paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik videomuz bu kadar. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.